Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kapışma bölümünün ikincisini çekiyoruz. Bu sefer biz bir şey yapmadık yani.
Huu.
Lucky Block savaşı yapacağız. Ee, iki altmış dörtlük Lucky Block alacağız ve savaşacağız. Değil mi burayı?
Hani savaşmayacaktık?
Evet, seni öyle çağırdım ama.
Yemedim.
<laughs> Evet.
Vaa.
Neyse arkadaşlar, o zaman hemen videomuza geçelim.
En yüksek ben varım.
Arkadaşlar, arkadaşlar kapışma bire çok like attınız, çok beğenilmiş. yedi like aldı. O yüzden bu videoya da altı like gelmesini istiyorum.
Abi, abi.
altı like.
Sen buraya çıkar mısın?
Ora. Bir dakika lan, nasıl çıktın oraya? Neyse. Arkadaşlar altı like gelirse bu videonun öbür bölüm üçüncü bölümünü çekeceğiz. O zaman hemen hangisini seçelim?
Ben mavi.
Ben de kırmızı, en sevdiğimiz renkleri seçeceğiz.
Turuncu yok.
iki altmış dörtlük dedim. Burak aşağı at kendini, aşağı at.
Ben
Aşağı atalım hemen kendimizi. Eh, eh tamam, eşyalarımız gitmiyor. Buradan bir altmış dörtlük daha blok alıyoruz. Sonra game'e basıyoruz.
bir
Öyle mi yapacağım? Tamam. Şurada bir eğilerek kendime bir yol yapacağım. Hop, şuraya da yapacağım yol. Evet, kapışma iki güzel olacak arkadaşlar bence. Hop, düşünüyorum zaten gelmedi blok bana. O zaman arkadaşlar hemen başladım. Envanterimde de bir tane var. Şöyle düzenleyeyim, düzenledim. Şans bloklarımı tamam.
ne?
Açmaya başlıyorum. Hop, başladım. Evet, ilk şans bloğumuzdan ne? İlk de bu çıkar mı be? Tek atan kılıç çıktı be. Arkadaşlar ben çok şans.
T N T çıktı. Ah.
Burak öldü arkadaşlar.
Ölmedi.
Büyük ihtimal ölecek.
Ölmedim ki.
Ben öldüreceğim ben.
Ki.
Savaş yapacağız çünkü. En iyi şeyleri toplayan kazanır.
Öldürdü beni.
Loki boss tarafından mı öldü?
Evet.
Boss mu?
Evet.
Ah ah ah, zehirlendim zehirlendim. Çok kötü zehirlendim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz önce bir sorun oldu. Bakın arkadaşlar, şurada şalkır kutusu var ha.
Ne dedim? Üf. Üf üf üf, ne çıktı öyle? Arkadaşlar oyun kendine gelirken bu şalter kutularını gördüm. Üf üf, Burak öldün sen. Ciddiyim ha, öldün.
Bana hiçbir şey çıkmıyor ki. Hep T N T.
Şuraya da bakacağım arkadaşlar, şuraya. Üf, yine mi kılıç? Oha.
Abi gelsene bir bak.
Üf üf.
Onu.
Bana bir sürü kılıçlar çıktı.
Abi bir gelsene.
Gelirim gelirim.
Ne var? Küçücük örümcekler.
<laughs> Onlar bana da çıkacak kesin. Üf, kaç iş? yüz altmış altı x. Ama tek atacağım. <laughs> Ben ana tek vuruşlukmuş. Olsun arkadaşlar. Oo, bu kılıcı alınca canım ateş direncimiz oldu. Uuu. Yanmıyorum ben, yanmıyorum artık. Üf, zırh çıktı. Ama daha güçlü bir zırhlar bekliyorum. Hadi hadi.
Hadi patladı hadi.
Sandık. Üf. Şelma ne işe yarıyor? Hala anlamadım ama kesin çok güzel bir işe yarıyor.
Bu kadar mı patlatabilir? Abi diamond ses, setim olacak galiba.
Nereden biliyorsun? Ya gitti bunlar.
Çünkü Bob öldüreceğim. Al.
Bob.
Evet.
Arkadaşlar Bob'un ne olduğunu bilenler yorumlara yazabilir mi?
Diamond setli Bob.
Bob.
Evet.
Tamam.
Abi yardım etsene, bu şu Bob'u öldürelim.
Geliyorum. Bir yerde sıkıştım kaldım. Evet arkadaşlar. Hop, alalım şu X P de lazım olur.
Hı. Abi yardım et.
Şimdi kardeşimin yanına gidiyorum. Evet arkadaşlar, kardeşimin yanına geldim.
Abi. Çok öldün değil mi? Şu Bob'u öldürelim.
Nerede ki?
Şurada burada. Ben de yardım edeyim.
Dur şöyle yakayım onu. Aa bak bana vursun. Aa ölmedi.
Ölmez bu Bob.
E set çıkmadı bundan.
Sen öldün o zaman.
<laughs>
Ne öldüm lan ben?
Bana vurunca ölüyorsun, çok güçlü setim var.
Bana hiç ses çıkmıyor. Abi bak şu örümceğe. Abi abi abi.
Heh, dur bir onların dediği örümceğe bakalım. Şşş. Uçtu bu.
Uçuyor.
Bana da vuramıyor.
Evet.
Kardeşim sana gel. Acıdım ya. Gel bunu al.
Bir tane bana hiç,
Gel bir de şunu al, bir de şunu al.
bana hiç ses çıkmıyor.
Tamam. Bana yine de vurunca ölüyorsun yani. Ben çok kişi hissettim. Evet arkadaşlar, zehirlendim gördüğünüz gibi. Yemeğim var. Yemek yiyeyim. Yemiyorum. Aç değilim. Nü nü nü.
Yok. He. Yanlış.
Üf! Üf, ben çok şanslıyım ya.
Abi yardım etsene şu kıyma.
Dur geliyorum. Anam başım dönüyor.
Başım dönüyor.
Benim dur bırak dur. Oradaki şans bloğunu da açacağız ama açacağım arkadaşlar. Hop hop ve
Oh my god. <clears throat> Kaç levelim haberin var mı?
ben yüz altmış altı.
Ben de.
Benim yanıma top bile atamıyor bu. Ya la hayır. Wither iskeleti öldürdü beni. Dur ben şurayı yenileyim. Başka açmayacağım. iki altmış dörtlüktü ama ben bir altmış dörtlük yapacağım. E, camı kırıp koy hemen kaçtım ben yani. Bu ne? Kaskım mı kırılmış benim? Aynen.
Evet.
Benim şeylerim canım çok az.
Lucky Block'la koydum var.
Uç lan Creeper. Al sana.
Lucky Block'la koydum.
<laughs> Niye koyuyorsun? Onları kıracaksın ama değil mi?
Kırmızı.
Aynen. A ana körlük. Kör oldum.
<laughs> Vurma bana, vurma beni ben.
Ödüm patlattım. <laughs> La yavaş. Neyse arkadaşlar, ben başka Lucky Block açmayacağım.
Ben açacağım, ben açacağım ben.
Açtın mı sen? Ne kadar kaldı?
Ee, otuz sekiz.
Arkadaşlar kardeşim de açsın, hemen gelelim. Evet arkadaşlar, setlerimizi falan her şeyimizi ayarladık. Gereksiz olan eşyalarımızı da attık.
Evet.
Şimdi savaşa başlıyoruz.
Kesin sen kazanacaksın abi.
Hemen elmamı yiyorum.
Eman var oğlum. Ne yapacağım?
Başladı.
Wow.
Hayır.
Ben yendim.
İlk, İlkini kardeşim yendi.
Yeah.
Tamam attım.
Tamam.
Dur bir dakika lan, sana vuramıyorum. Hile mi? Game modda mısın?
Hayır.
Niye vurulmuyor?
Gel bu vurma. Ah.
He. Yumurta.
Ah.
Hayır. Arkadaşlar iki son tur.
Mantığı da şu, şu tavukları bir gitsin şu tavuklar.
Bırak dur bir dakika, sana vuramıyor. Ciddiyim ha.
Hı.
Vuramıyorum.
E bu.
Vur, vurdun mu? Ha tamam. Başladı. Hayır. Vuramıyorum. Kalkanla çıkartalım Burak. Vurulmuyor. Arkadaşlar hemen geliyor. Evet arkadaşlar, sonra hemen çözdük. Şimdi yerlerimizi alacağız. Hadi al yerine.
Evet. Ben de.
Arkadaşlar ben kardeşim oldum.
Ben de.
Başlıyoruz. Hadi üç, iki, üç, iki, bir.
O zaman ben haberim.
Evet.
Hayır, bir
Arkadaşlar şu an iki bir, iki bir, iki bir. Neredesin lan? Ha, üç, iki, bir, başla. Abo uzattın ha beni baya. Ya arkadaşlar. iki, iki arkadaşlar.
Ama
iki, arkadaşlar üç, iki, bir başladı.
ya, yakma ama yak, yak, yakma.
Vuu, çok hızlı ya. Havuç mu yiyeceğim? Vuu. Hop, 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 hop. Arkadaşlar çok heyecanlı.
Hayır yakma. Yakma.
Hayır, az kalsın düşecektim. Ben yeneceğim. Ben.
Korumam var.
Yok koruman.
Bir dakika canım az. Canım az bir dakika.
Tamam bir dakikada da arkadaşlar. Bu tur sayılmıyor.
Anam.
Evet arkadaşlar başladık. Anam. Uuu. Hadi be. İkimiz de aynı silah aldık. Oo. Korumayım şek koruma şekil önümden çekil diyorsun.
Vuramıyor.
<laughs> Ve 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 arkadaşlar kazanan nasıl iki iki?
İki iki. İki iki. İki. Otuz saniye oldu bana ne?
İşte otuz kazandım, ağlıyor. Aman arkadaşlar hepinize görüşürüz ve bay bay. Ben kazandım arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.